Hani belki bu noktada izleyenlerimiz için bir ipucu olması açısından da görüşmelere, mülakatlara gelmeden önce, hazırlanırken, hatta başvuruda bulunmadan önce şirketlerin faaliyet alanlarını, kültürünü ve değerlerini araştırmalarını önermek isterim. Çünkü en başta da bahsettim. Hani teknik, bilgi, beceri ve yetkinlikten öte önce bir şirket kültürüne uyum bizim için çok kritik bir nokta ve kişinin değerleriyle, bireysel değerleriyle şirketin değerlerinin örtüşmesini biz arzu ederiz. Uzun soluklu birliktelikleri sağlamak amacıyla çalışan ve organizasyon açısından. O yüzden hani önce kişinin şirketle ilgili değerlerini, kültürünü ve faaliyet alanını araştırması doğru karar vermesi açısından önemli olacaktır. O kararı verdikten sonra, yani o başvuru yaptıktan sonra da aslında burada nerelerde örtüştüğünü mülakatlar sırasında paylaşıyor olması hem kültüre uyum anlamında hem de diğer beklenilen beceriler anlamında bunları da daha somutlaştırarak, somut örneklerle paylaşıyor olması önemli.